Almanya'da 21. Federal Meclisi belirlemek için halk pazar günü sandık başına gidecek. Ülkede 30 milyonu kadın olmak üzere yaklaşık 59 milyon seçmen 630 milletvekilini belirlemek için oy kullanacak. 299 seçim bölgesinde 2,3 milyon genç ilk kez oy verecek. Seçimlerde yaklaşık 1 milyon Türk olmak üzere 7,1 milyon göçmen kökenli seçmen de siyasi tercihlerini sandığa yansıtacak. Toplam 29 partinin katılacağı seçimlerde 1422'si kadın olmak üzere 4506 aday milletvekili olmak için yarışacak. Türk kökenlilerin de farklı partilerden milletvekili adayı olduğu seçimlerde parlamentoya girme şansı bulunan partilerde 53 Türk kökenli aday bulunuyor. Son anketler Hristiyan Demokratların yani CDU CSU'nun seçimi kazanacağını gösteriyor. Anketler ayrıca aşırı sağcı Almanya için Alternatif Partisi'nin yani AFD'nin oylarını bir Önceki seçime göre %10 artıracağı ve %20 bandına çıkartarak ana muhalefet konumuna geleceği gösteriyor AfD. Özellikle eski Doğu Almanya eyaletlerinde güçlü desteğe sahip Müslümanlar ve göçmen kökenliler başta olmak üzere ülkede birçok toplum kesimi aşırı sağın yükselişinden rahatsızlık duyuyor. Peki pazar günü seçimlerden sonra ne olacak? Anketlere göre hiçbir parti tek başına hükümet kurmak için 630 sandalyeli mecliste yeterli milletvekili sayısına ulaşamıyor. Bu yüzden seçim sonrası Almanya'nın yeniden zorlu koalisyon müzakerelerine sahne olması bekleniyor. Muhtemel koalisyon hükümetinin hangi partilerden oluşacağını büyük ölçüde ülkede %5 olan seçim barajı belirleyecek. Daha fazla partinin barajı aşması daha fazla partili koalisyonları gerekli kılacak. Mevcut hükümette yer alan partilerin oylarının düştüğü görülen anketlerde genel seçimlerden Friedrich Mers liderliğindeki CDU-CSU'nun birinci çıkması ve Mersin başbakan olması beklentiler arasında bulunuyor. CDU-CSU'nun muhtemel koalisyon ortağı olarak halen hükümetin büyük ortağı olan mevcut Başbakan Çolsun Sosyal Demokrat Partisi gösteriliyor. İki partinin mecliste gerekli çoğunluğa sahip olup olmayacağını ise küçük partilerin seçim barajını aşıp aşmayacağı ve meclisteki sandalye dağılımı belirleyecek. Seçim barajına takılan parti olmazsa koalisyona Yeşillerin veya diğer partilerin de dahil olması gerekebilir. Bu durumda hem koalisyon oluşturma çalışmaları hem de istikrarlı bir hükümetin kurulması zorlaşmış olacak.